Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda altıncı ünitemiz Atatürk dönemi Türk Dış Politikası. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk Dış Politikası'nın temel ilkeleriyle başlıyoruz. İlk ilkemiz tam bağımsızlık. Arkadaşlar, tam bağımsızlık bir ülkenin siyasi, askeri, ekonomi yani bütün alanlarda e, tümünde kendi iradesine göre özgürce karar verebilmesi, aldığı kararları uygulayabilme durumudur diyebiliriz. Manda ve himayenin reddedilmesi, kapitülasyonların kaldırılması tam bağımsızlık ilkesiyle ilgilidir. Manda ve himayenin reddedilmesi, siyasi bağımsızlık, kapitülasyonların kaldırılması ekonomik bağımsızlıkla ilgilidir diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bir diğer ilkemiz gerçekçilik. Dış politikada hayallere, ulaşılamayacak hedeflere göre değil de daha çok ulaşılabilecek, mantıklı, gerçekleştirebilecek hedefler doğrultusunda dış politikayı inşa etme durumudur. Atatürk bu konuda diyor ki büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz. Yani diyor biz hayalperest değiliz diyor. E, bu da Atatürk'ün, daha doğrusu Türk dış politikasının gerçekçilik ilkesiyle ilgilidir. Müta, mütekabiliyet, karşılıklılık arkadaşlar dış politikada bir devlet için geçerli olan bir durumun diğer devlet için de geçerli olmasıdır. Ee, örneğin Türkiye'de yaşayan Rumlara sağlanan hakların aynısını Yunanistan'ın Batı Trakya'da yaşayan Türkler için de sağlaması mütekabiliyet ilkesine e, örnek olarak gösterilebilir. Mesela misak-ı milli kararlarında e, komşu devletlerde Müslümanlara verilen haklar ülkemizde verilen azınlıklara, e, azınlıklara verilen haklardan daha fazla olmayacaktır. Aynı olacaktır ifadesi yine mütekabiliyet ilkesiyle ilişkilendirilebilir. Akılcılık arkadaşlar kalıplaşmış ideolojiler veya ön yargılar yerine akıl ve mantığın temel alınmasıdır. Mevcut şartlara göre politika değişikliğine gitmek, mevcut şartlara göre karar almaktır arkadaşlar. Ee, tabii değişen şartlar doğrultusunda en uygun kararı almaktır. Tabii Türk, e, Türkiye dış politikada akılcılığı ilke edinerek Lozan Antlaşması'ndan kalan sorunları dış politikada e, yeri ve zamanı geldiğinde çözüme kavuşturmuştur. Tabii ki e, bizim çıkarlarımız doğrultusunda. Evet, devam ediyoruz. Sayfayı değiştirebilirsem devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Değiştirdim. Barışçılık arkadaşlar yurtta sulh, cihanda sulh. Atatürk dönemi Türk dış politikasının temelidir. Türk dış politikasında saldırgan ve yayılmacı politikalara karşı çıkarak yurtta sulh, cihanda sulh, sulh demek barış demek e, politikası doğrultusunda hareket etmektir. Mesela Türk diyor ki zorunlu olmadıkça harp yani savaş bir cinayettir diyor. Bu da e, Türk dış politikasının barışçılık ilkesiyle ilgilidir. Milli menfaatler, menfaat eşittir çıkar, milli çıkarlar, ülke çıkarları dış politikada yapılan çalışmalarda ülkemizin çıkarlarının gözetilmesidir. Yani hangi çalışma, hangi durum ülkemizin çıkarına uygunsa onun uygulanmasıdır arkadaşlar. Mesela Hatay'ın ana vatana katılması için yapılan çalışmalar milli menfaatler ilkesiyle ilişkilendirilebilir.
Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma. E, tabii dış politikada başarılı olabilmek için hem dünya gidişatını dikkate almak hem Türk halkının isteklerine göre hareket etmek önemlidir. Yine e, Hatay halkının ve Türk halkının Hatay'a, Hatay'ın anavatana katılmasını istemesi, bu doğrultuda ta, e, gazetelerde yayınlanan e, yayınlar, ifadeler, yazılar, e, bunlar dikkate alınarak kamuoyunun beklentileri, yani halkın beklentileri dikkate alınarak adım atılmıştır arkadaşlar. Ee, tabii Atatürk dönemi Türk dış politikasının temelini Lozan Antlaşması'ndan kalan ve Lozan Antlaşması'nda çözülmesine rağmen tekrardan gündeme gelen konular e, Türk dış politikasının temelini oluşturmuştur. E, tabii bir daha söyleyeyim. Türk dış politikasının temeli Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh eşittir e, barış, yazamadım, e, barışçılık ilkesi üzerine şekillenmiştir diyebiliriz. Arkadaşlar Türk dış politikası ile ilgili bol soru çözüyorsunuz. Motivasyonunuzu bozmayın. E, artık zaten inkılap tarihinin sonlarına doğru geldik. Biz e, benim hocam olarak, Metin Hoca olarak birlikte başaracağız. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.